Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Mısır'dan Türkiye'ye karşı flash hamle, Türkiye'nin kırk altı milyar dolarlık gelirine göz diktiler. Değerli izleyenler, Turizm Ajansı'nda yer alan habere göre Rus turistleri çekmek isteyen Mısırlı otelciler indirime gitti. Mısır için düşük sezon olarak kabul edilen yaz aylarında Mısırlı otelciler fiyatlarını düşürme eğilimine giriyor. Mayıs ayının ikinci yarısından itibaren ve Ağustos ayı da dahil olmak üzere Mısır'daki oteller sezonluk fiyat indirimine gitti. Mısır'daki oteller yaz fiyat indirimlerine başlayacak. İndirimler otele bağlı olarak yüzde on ila yüzde yirmi beş arasında değişecek. Rus tur operatörleri Mısır'ın ünlü tatil beldeleri Hurghada ve Şarm El Şeyh'teki otellerde yaz sezonu indirimlerinin yüzde olarak aynı olduğuna dikkat çekti. Rus tur operatörleri Intourist'in Mayıs döneminde düzenleyeceği iki kişi yedi günlük Mısır turu yüz otuz bin rubleden satılıyor. Türkiye'nin turizm geliri iki bin yirmi iki yılında bir önceki yıla göre yüzde elli üç virgül dört artarak kırk altı milyar iki yüz seksen dört milyon dokuz yüz yedi bin dolar oldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.